Köpüş ve ayı ailemiz. Evet. Bu görmüş olduğumuz köpeğimizin adı dedemiz.
Dede.
Görmüş olduğumuz köpeğimizin adı da abi.
Abi.
Bu gördüğümüz ise büyük anne.
Büyük anne.
Bu gördüğümüz baba.
Baba.
Bu gördüğümüz anne.
Anne.
Yavrularımız da Maki.
Maki.
Karabaş Baki.
Karabaş Baki.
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 Daki.
Daki Daki.
Ailemiz bunlar. Dakikaya bak. Bir oldu dakika. Evet, bir oldu, bir oldu. Bırak o zaman.